Herkese merhaba. Türk Toraks Derneği'nin halk için söyleşiler toplantısının bir yenisindeyiz. Ben Manisa Celal Bayar Üniversitesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı'ndan Doçent Doktor Tuğba Göktalay. Bugünkü konuğumuz Başkent Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümünden Sayın Doçent Doktor Neslihan Durutürk. Bugün sizlerle yürüyüş ve yürüyüş dışında neler yapabiliriz? Bunları görüşeceğiz. Neslihan Hocam hoş geldiniz. Bize biraz solunum sistemi hastalıklarında yürüyüşün öneminden bahsedebilir misiniz?
Elbette. Teşekkür ediyorum tekrar. Şimdi öncelikle solunum sistemi hastalıklarında biliyoruz ki aslında çok boyutlu, pek çok diğer sistemlerini de etkileyen hastalıklarla karşı karşıya oluyoruz. Sadece hastalarımızın akciğer sistemi değil, ne yazık ki ilerleyen dönemlerde hem kullandıkları ilaçlara bağlı hem hareketsiz kalmalarına bağlı olarak kas iskelet sistemleri de etkilenmeye başlıyor. Dolayısıyla biz pulmoner rehabilitasyon programlarımızda genellikle tek başına solunum egzersizlerinin yanı sıra bizim temel parametremiz olan egzersiz eğitimlerini de muhakkak programımıza dahil ediyoruz. Dolayısıyla bu anlamda yürüyüşün önemi bizim için çok çok büyük. Dolayısıyla programlarımıza muhakkak buna yer veriyoruz. Egzersiz eğitimi parametrelerimizden biri. Bunu aerobik eğitim olarak da aslında sınıflandırmamız mümkün. Belki halkımızın daha iyi anlayabilmesi için bunu belki terim olarak kafaları karışmasın diye çok şey yapmak istemedim ama yürüyüş aslında bir aerobik egzersiz eğitimi. Bunu farklı tiplerde uygulamak mümkün tabii ki. Genellikle biz denetimli fizyoterapi uygulamalarımızda, pulmoner rehabilitasyon uygulamalarımızda genellikle biz bunu koşu bandı üzerinde gözetimli bir şekilde uyguluyoruz. Ancak tabii ki programımızın belli bir aşamasından sonra hastalarımız evlerinde bu egzersizlere devam ediyorlar. Elbette bu anlamda hastalarımıza en pratik, en kolay, herkesin rahatlıkla ulaşabileceği bir egzersiz olduğu için yürüyüşü muhakkak öneriyoruz. Evlerinde rahatlıkla işte ev çevresinde yürüyüş uygun bir zemin varsa muhakkak bunu planlamamız gerekiyor. Bunu yaparken tabii ki hastaya önerirken de bir takım dikkat etmesi gereken şeyler oluyor hastalarımızın. En başta tabii ki ne hızda yürüyecek, nasıl yürüyecek, hangi tempoda yürüyecek, nasıl bir zeminde yürüyecek. Genellikle düz zemin öneriyoruz. Yokuş yukarı ya da yokuş aşağı yürümek ilk başlarda zorlayıcı gelebilir. Onun için mümkün olduğunca düz zeminde olsun, uygun kıyafetlerle, ayakkabı seçimi önemli.
Bunun yanı sıra ısınma ve soğuma çok çok önemli. Muhakkak yavaş tempoda yürüyüşe başlayıp yavaş tempoda yürüyüşlerini bitirmeleri gerekiyor. İşte o arada kalan arada da, yani asıl eğitimi planladığımız arada da belirli bir hızda yürümeleri gerekiyor. Bu hızı peki hastalarımız nasıl yapacaklar? Bunun için aslında çok pratik, halkımızın da kolay anlayabileceği bir dilde ifade etmek istiyorum. Bizim bir kalp hızından hesaplama yöntemimiz var. 220 eksi yaş. Şimdi pratik bunu hemen anlasınlar diye bir örnekle göstereceğim. Mesela 60 yaşında hastamız. 220'den 60'ı çıkarsak 160. Bu 160 hastamızın erişebileceği en üst seviye kalp hızıdır. Biz kesinlikle bu seviyede yürümelerini istemeyiz. Genellikle bunun %50'si ile 75 bizim güvenli aralığımızdır. Başlangıç için 50-60 ile başlayabilirler. Onun için ne diyelim, işte 90 ile 120 kalp hızı 60 yaşında bir birey için güvenli aralığımızdır. Bunun altında yürümeleri hastalara çok bir fayda sağlamayacaktır. Üstüne çıkmaları da bir takım zararlı durumlarla karşılaşmalarına neden olabilecektir. Onun için bunu sağlayacak şekilde kalp hızlarını hedef koyarak yürüyüşlerini yapabilirler. Peki kalp hızını nasıl hesaplayacak hastalarımız? Bunun da pratik hastalarımızın evde kendi kendilerini monitörize etmeleri için genellikle biz hastalarımıza kalp hızı ölçmeyi öğretiyoruz. Bunu da kısaca isterseniz burada gösterebilirim.
Tabii.
Genellikle ellerinin bu baş parmakların hizasından 3 parmağını koymalarını istiyoruz. Burada nabızı hissedecek hastalarımız. Buradan aldıkları nabızları genellikle kollarında bir saat takabilirler. O saat takarak 15 saniye boyunca sayıp bunu 4 ile çarparak kolaylıkla bir dakikadaki nabızlarını öğrenebilirler. Ama günümüzde biliyorsunuz teknolojinin ilerlemesiyle artık her yaştaki bireyde kolaylıkla ulaşabilecekleri, bunu kolay ölçen cihazlarla da tabii ki edinebilirler. Bu sayede güvenli aralıkta yürüyüşlerini devam edebilirler. Süre konusunda da genellikle 15-20 dakikayla başlayıp zamanla 30-45 dakikaya kadar çıkarak dışarıda yürüyüşü önerebiliyoruz hastalarımıza.
Teşekkürler. Evet, yürüyüş gerçekten çok önemli. Ben de bazı hastalarımız mesela çok yaşlı, şeyleri yok, imkanları yok, koahlılar.
Evet.
Ben o hastalarımızı yani kendi pratiğimde gördüğüm zaman söylediğim şey, kalbini normalden biraz daha hızlı çarptıracak kadar, yani o çarpıntıyı hissettirecek hızda yürüyebilirsin.
Hissetmek lazım. Evet. Aynen.
Basit bir yaklaşım ama tabii ki bunu süre tutarak, hesaplayarak ve normal sınırlarda yapmak daha doğru.
Hı hı. Faydayı katlayacaktır.
Kesinlikle. Peki hastalarımızın sadece yürüyüş yapması yeterli mi? Yürüyüş dışında başka egzersizler de yapmalarını tavsiye eder misiniz?
Elbette yürüyüş tek başına yeterli olmayacaktır. Solunum sistemi hastalıklarını düşünecek olursak en sık rastladığımız KOAH, astım, pulmoner fibrozisli hastalar, özellikle şu an içinde bulunduğumuz durumdan dolayı çok sık karşımıza gelecek bu hastalarımızda.
Evet.
Dolayısıyla bu tip hastalarda tek başına yürüyüş elbette yeterli olmayacak. Bu hastalarımıza yine tabii ki mümkünse denetimli pulmoner rehabilitasyon sonrası için aslında konuşmak daha doğru olacaktır. Belirli bir aşamaya geldikten sonra evlerinde yine uzmanlar tarafından, fizyoterapistler tarafından bu uygun egzersiz planladıktan sonra evde de çalışabilirler. Nasıl? Evde yapabilecekleri kalistenik tip egzersiz diyoruz. Yani kendi vücut ağırlıklarını kullanarak yapabilecekleri pratik egzersizler var. İşte şimdi üst kollarını hareket ettirebilirler, alt bacaklarını hareket ettirebilirler. Hiçbir şey yapamıyorlarsa işte sandalyeden oturup kalkma hareketini yapabilirler. Biz postür egzersizlerini bu hastalara çok fazla öneriyoruz ve yaptırıyoruz. Özellikle üst bölgedeki kaslarımız bu solunum sisteminin etkilenmesinden dolayı çok kısalıyorlar. Bunları germek onların daha rahat nefes almalarını sağlıyor. Dolayısıyla postür egzersizleri aslında bizim temel yürüyüş dışında öğretebileceğimiz egzersizler arasında. İsterseniz onu da şimdi pratik olsun diye hemen birkaç egzersizle hastalarımıza örnek gösterebiliriz.
İyi olur.
Özellikle üst omuzlarını kullanmak anlamında omuz yuvarlama hareketini rahatlıkla yapabilirler. Aslında bunu solunumla birleştirerek de yapabilirler, solunum egzersizleriyle. Burundan derin nefes alıp omuzlarını yukarı kaldırıp nefes vererek omuzlarını aşağıya indirebilirler. Hem egzersiz yapıp hem de solunumla birleştirdikleri için bu egzersizi daha kolay yaptıklarını görecek hastalarımız. Omuz daire çizme hareketi. Bir diğeri belki ellerini beline koyup omuzlarını yine geri ittirip burada yine 1, 2, 3, 4, 5 diye sesli bir şekilde sayıp böylece solunumu da tutmamış oluyorlar. Bu şekilde tutup gevşeme hareketi yine o üst bölgeyi rahatlatacak, gevşetecek egzersizlerimiz arasında. Bunun yanı sıra kuvvetlendirme egzersizleri hastalarımıza biz çok öneriyoruz. Çünkü kas iskelet sistemleri dediğim gibi kullandıkları ilaçlar ve hastalığa bağlı çok fazla etkilenebiliyor. Kasları bir süre sonra zayıflayabiliyor. Kas kayıplarıyla karşılaşıyoruz. Onun için kuvvetlendirme, güçlendirme egzersizlerini çok fazla vermemiz gerekiyor. Bunu da yine evlerinde Kendileri atıyorum bir su şişesiyle dirseklerini çalıştırabilirler bu şekilde, tam açıp tam kapatma şeklinde evde pratik bir şekilde yapabileceği egzersizler olabilir ve biraz önce söylediğim kalistenik tip egzersizlerle, yani kendi vücut ağırlıklarını kullanarak kaslarını kuvvetlendirmeyi sağlayabilirler. Burada solunum egzersizlerinden hiç bahsetmiyorum. Tabii ki bu temel eğitimlerimizden biri. Bunu bir önceki YouTube çekimimizde detaylı bir şekilde hastalarımızla anlatabileceğimiz şekilde göstermiştik. O çekimimizde izlerlerse onlara daha destekleyici olacaktır, tamamlayıcı olacaktır diye düşünüyorum.
Teşekkürler. Tabii burada şunu da hani yine de hastalarımız için belirtmekte fayda var. Hem yürüyüş yaparken hem diğer egzersizleri yaparken Neslihan hocamızın da belirttiği gibi burundan nefes alıp ağızdan vererek yapmak hastalarımızın bu egzersizleri yapmasını kolaylaştıracaktır. Neslihan hocamızın gösterdiği hareketlere dikkat ederseniz eğer üst gövdemizin ve kollarımızın kaslarını güçlendirici hareketleri gösterdi hocamız. Bu kasların güçlenmesi solunum kaslarını da destekleyeceği için hastalarımızın hem daha rahat nefes almasını sağlamakta ve kolaylaştırmakta hem de nefes darlığı hissini gidermeye katkı sağlamakta. Bir sorum daha olacak Neslihan Hocam. Biliyoruz ki COVID-19 şu anda gündemimizde. Peki COVID-19 geçiren hastalar, nefes darlığı, yakınması bulunanlar ya da fibrozisi, yani fibrozis dediğimiz akciğerinde katılaşması, sertleşmesi bulunan hastalar bu tip hareketleri yapabilir mi? Yürüyüş yapmak yeterli mi tek başına? Neler yapabilirler? Biraz da kısaca bundan bahsedebilirseniz seviniriz.
Covid ilişkilendirelim. Evet, gündemimize büyük çapta oturuyor elbette.
Evet.
Çok sık görmeye başladık hastalarımız. Özellikle belirli bir dönem hastanede yatan hastalarımız sonrasında sıkıntı yaşayabiliyorlar. Evde geçiren hastalarımız da benzer şekilde solunum sistemi ya da kas iskelet sistemi anlamında etkilenmeleri olabiliyor. Dolayısıyla biz uzaktan tedaviyle, telerehabilitasyon dediğimiz programlarla bu hastalarımızın takiplerini şu anda yapıyoruz.
Ama bu imkanı olmayan ya da güvenli bir şekilde evde rahatlıkla geçiren hastalarımız da tabii ki bu biraz önce saydığım tüm egzersizleri aslında evlerinde de yapabilirler. İşte bu postür egzersizleri olsun, vücut ağırlıklarıyla yapılan egzersizler olsun. Bunları güvenli bir şekilde yapabilir. Ama yürüyüş konusunda biraz tabii ki kafamızda soru işaretleri var. Çünkü dışarıyla, kalabalıkla temas etmeleri belirli bir süre daha onlar için sıkıntı yaratabilirler. Onun için onu çok önermek doğru bir yaklaşım olmayabilir. Onun için aslında ev içerisinde ufak ufak yürüyüşler olabilir. Burada hızını artırabilir, kendilerine ufak engeller koyarak denge çalışmaları yapabilirler. Eğer düşme riski olmayan ileri yaşlı hasta değilse, yanlış anlaşılmasın. Bu şekilde ev içerisinde yürüyüşler yapabilirler. Mesela merdivene çıkmayı çok fazla öneriyoruz bu hastalarda. Hem bu kas kuvvetlendirmeye de yardımcı oluyor alt bölgedeki kaslarına. Dolayısıyla apartmanlarında ya da evlerinde böyle bir imkanları varsa, uygun sterilizasyon sağlayabiliyorlarsa o ortamlarda güvenliği, merdiven inip çıkma yapabilirler. Bunu da yavaş tempoyla başlayıp yine süresini ve şiddetini artırarak her gün atıyorum bir basamak inip çıkma, sonra iki basamak inip çıkma şeklinde kendilerine göre bunun hızını ve süresini artırarak güzel bir egzersiz uygulayabilirler. Onun yanı sıra dediğim gibi bu egzersizlerin hepsini yapmaları mümkün bu dönemde de. Tabii ki bir diğer olay da biraz önce de söylediğim gibi solunum egzersizlerini ihmal etmiyorlar. Bunu da yine merdivene çıkmada da adapte edebilirler. Nasıl mesela? İki basamak merdiven çıkarken derin nefes alıp burundan 4 basamakta bunu verebilirler. Ya da bu kadar uzun süre yapamıyorlarsa bir basamakta derin nefes alıp iki basamakta nefesini vererek merdivenlere çıkarlarsa bir süre sonra çok rahat bir şekilde o çıkamadıkları merdiveni çıktıklarını kendileri de görüyor hastalarımız. İlk başta bunun koordinasyonunda sıkıntı yaşayabiliyorlar. Yani hem nefes alıp hem basamak çıkmakta, ama bir süre sonra biz söylemeden bile rahatlıkla hastaların bilinçsiz bir şekilde bunu yaptıklarını görebiliyoruz. Aynı şekilde merdiven aşağı inerken de inişte de yine benzer bir uygulamayı yapabilirler. Benzer solunum kontrolünü yine ev içerisinde yürürken de yapabilirler solunumla birleştirerek. Mesela 2 adımda derin nefes alıp 4 adımda nefes vermek şeklinde hem solunum egzersizi çalışmış oluyorlar hem de ev içinde mobilizasyonlarını artırmış oluyorlar bu şekilde.
Çok teşekkürler. Yani şunu da belirtelim hastalarımıza. Ne geçirirseniz geçirin, bir şeyi çalışırsanız faydasını mutlaka görürsünüz.
Yürüyüşte ve diğer egzersizlerimizde böyle. Herkesin kendine göre bir kapasitesi vardır. Bu kapasitenizi biraz zorlayarak başlayıp giderek kapasitenizin artacağını fark edeceksiniz.
Hı hı.
Biz de zaten pulmoner rehabilitasyonda bunu yapıyoruz hastalarımıza, değil mi?
Hı hı.
Hastalarımızın kendi kapasitelerine göre egzersizimizi yapılandırıp giderek şiddetini arttırıyoruz.
Arttırıyorum. Hı hı. Hı hı.
Bugünkü konuşmamız bu kadar. Neslihan hocamıza çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Buna bir ilave, küçük bir ilave yapabilir miyim?
Tabii ki.
Bazen hastalarımız, özellikle bu COVID döneminde fibrozisli hastalarımız oksijenle taburcu olabiliyorlar. Dolayısıyla bu saydığımız, gösterdiğimiz tüm egzersizleri oksijen desteğiyle de yapabilirler. Bu da antiparantezi olarak belirtmek istedim.
Doğru söylüyorsunuz, haklısınız.
Hı hı.
Hatta
Hatta daha faydalı olur. Hı hı.
kabloları yedek parçalarla uzatıp yürüyüşlerini ve diğer hareketlerini yapabilirler.
Aynen. Hı hı.
Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Aynen.
Neslihan hocamıza da tekrardan teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Başka bir halk için söyleşi oturumunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.